Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, give demiştik. Ondan sonra S yazıyoruz. Et S. Ondan sonra bariyer yazıyoruz. Şöyle yazıyoruz ve geldi bariyerimiz. Bakın şuraya koyuyorum. Elinden çekiyorum, gözükmüyor ama üstüne girmeye çalışıyorum. Bak havada duruyorum. Kırınca da düşüyorum. Su da oradan düşmemesi için böyle bir şey yapacağım. Bir tane su kovası alalım. Kova. Şimdi e, ilk olarak şu bariyerlerimizi dolduralım. Bakın gördüğünüz gibi akmıyor. Şöyle yaparsak. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir şey yaramıyor. Hı, su içinde kaldı. Neyse gittim. Bay bay. <laughs> Şöyle yapsak daha iyi. Aynen şöyle şöyle yapalım. Bence iyi. Burada sifon gibi olsun. Ah neyse. Tamam da ya bir tane gerek ki. Bir tane yeter. Küçücük tuvalet, koca tuvaleti bir küçücük tuvalet yaptık. Neyse ben bunu anlatamam. Ee, şimdi şöyle şöyle.
Şöyle. Yani niye koyamıyorum şöyle? Ya Allah'ım yarabbim sen büyüksün. Hı. Şöyle, şöyle bir duvar çekeceğim. Şöyle. Hop. Şöyle. Ya. Hı. Şöyle bir su koyduğumuz zaman bitti. Tamamdır. Şimdi okulun bahçesini yapmaya gerek yok aslında. Okul yap bahçesi yapmayalım. Bahçesi olsun bu okulda. Evet arkadaşlar, bir e, bölümün daha sonuna geldik. Videonun, video umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolar görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın ve bay bay.